Şimdi efendim bir başka girişimcimiz var. Onun da projesi çok güzel. Çünkü e, özellikle sağlık sektörü üzerine bir proje. Teletıp e, Medya Takip diye bir proje ismi var. Sevgili Barış Özgen şimdi bizlerle. Hoş geldin Barış. Nasılsın?
Merhabalar Fuat Bey, sizler nasılsınız?
Biz deyiz efendim. E, heyecanla projeni bekliyoruz. Yani sağlık artık biliyorsun sağlık yatırımcıların en üstün listesinde yer almazdı.
Ben de çok heyecanlıyım.
Şimdi ama sağlık deyince herkes bir böyle aman diyor, bir dinlemek zorundayım diyor bu projeyi. Bu arada e, Barış, zamanlamayı çok iyi tut. Çünkü bana şey bilgisi geldi. En uzun sunum seninmiş. yirmi iki e, işte beş dakikan var.
<laughs> Evet.
Hızlı hızlı geç, tamam mı? Çok dinamik bir sunum olsun lütfen.
Tamamdır. Tekrardan merhabalar. Uygulamamız Meditakip, sloganımız cebinizdeki sağlık ünitesi. Ee, özellikle problem tespitinde e, pandemi sürecince, süresince e, hastalıkların bulaş riskinden dolayı hastaların hastanelere gidememesi ve e, kovid on dokuz harici hastaların zaman zaman yeterli tedavi süreçlerine dahil olamamasından kaynaklanıyordu. E, mevcut çözümlerde Sağlık Bakanlığı'nın başlatmış olduğu e, Alo Sabim hattı vardı. Yanı sıra yine kovid on dokuz hastanesi olmayan hastanelere gidilmesi durumu söz konusuydu. Negatif yanları tabii ki temas alanının dar olduğu için herhangi bir hastaneye gidilmesi durumunda bulaş riskinin oluşmasıydı. Meditakip sistemi ise e, göz bebeğimiz e, yardımcı cihazımızdan, mobil uygulamamızdan ve background'da tüm e, veriyi toplayıp analiz edecek web uygulamasından oluşmaktadır. Meditakip veri toplama işlemi yardımcı cihazımızdan gelecek verileri mobil uygulama Bluetooth aracılığı ile alacak ve background'daki web analizi yapılacak platforma iletecektir. Veri analizi e, background'da gerçekleşecektir. İlgili verilerin e, toplanıp e, yardımcı cihaz üzerinden farklı özelliklerle gelen ilgili verilerin toplanıp background'da doktorların istediği, istediği şekilde analiz işleminin gerçekleşmesi için kullanılacaktır. Evet, göz bebeğimiz e, Meditakip yardımcı cihazı. E, kendisi ateş ölçer, diyabet hastaları için şeker ölçer, tansiyon aleti ve holter cihazından oluşmaktadır. Tüm bu cihazlar tek bir cihazla birleşip kolumuzda yer alacaktır. Sloganımız cebinizdeki sağlık ünitesiydi. E, kolumuzda kullanımımız bittikten sonra gönül rahatlığıyla cebimize koyup yanımızda taşıyabileceğiz cihazı. İlk özelliğimiz ateş ölçeriydi. E, olası bir durumda e, kırmızı alarm vererek e, sisteme bilgi gönderecek.
E, diyabet ölçer, diyabet ölçer ya da kan şekeri ölçer cihazımız da yine istenilenin dışında bir sonuç elde ederse sistemi bilgilendirecek. Tansiyon ölçer aletimiz yine aynı şekilde ve e, kapsamı gerçekten çok genişleten, özellikle kardiyovasküler sistemdeki rahatsızlıkların e, analizi için kullanılan Holter cihazı e, yine bu küçücük cihazın içerisinde barındırılacak. Çözüm özelliklerinde tabii ki mobil uygulama ve web uygulaması olduğu için yedi yirmi dört analiz sistemimiz çalışacak, veri iletimi gerçekleştirilecek. Cihaz bizde olduğu için özellikle istediğimiz zaman e, istediğimiz ilgili özellikleri barındıran verileri kullanma şansımız olacak. E, hep şunları görürüz, e, kapı komşumuz tansiyon aletin var mı diye gelir veya ateş ölçeriniz var mı diye gelir. E, tek bir cihaz ile hepsini temin edebileceğiz artık. Meditakip avantajlarını geçebiliriz. Anlattığım şekildeydi. Pazar analizi e, dünya genelinde e, İ D F'nin raporlarına göre üç yüz on iki milyondan fazla diyabet hastası bulunmakta. Ülkemizde ise yedi milyondan fazla diyabet hastası bulunmakta ve maalesef ki diyabet hastalığı uzun sürede kardiyovasküler sisteme hasar vermekte. E, çeşitli tansiyon e, kardiyovasküler sistemine hasar verdiği için kalp ritim bozukluklarına, yetmezliğine yol açmakta, tansiyon problemlerine yol açmakta. Özellikle bu kitle grubu için bu cihaz e, devrim niteliği taşıyacak. Rakip analizlerimizde e, benzer uygulamaları yapan e, Amerika'da e, bir takım girişimler gördüm. E, bir takım özellikleri birleştiriyor. Mesela tansiyon ve şeker aletini birleştiriyor. E, veya bunun dışında bir ülke motorize ekip olayı gerçekleştirmişti İsrail ismini verelim. E, motorize ekipler bütün cihazları topluyordu, ilgili adrese götürüp hastaya giydirip gerekli analizleri başlatıp pandemi yokmuşçasına e, bu şekilde veri takip toplamasını ve analizini gerçekleştiriyordu. Devam edebiliriz. E, rekabet avantajlarımızı anlatmış olduk. Bireysel kullanımlardan dolayı yedi yirmi dört ulaşılabilir sistemde veri toplama, veri analizini gerçekleştirecek uygulamalarımız ile cihazımız. Gelir modelinde e, kapsam faz bir ve faz iki olarak ayırdık. Bizim için çok önemlidir. Özellikle faz iki. Faz birde B iki B modelinde bu yardımcı üniteyi sağlık kurumları ile çalışmalar halinde geliştireceğiz. B iki C modelinde ise, yani faz bir, bir yıl kadar sürecektir. B iki C modelinde ile öyle bir veri toplamış olacağız ki hem uygulama nasıl update edilmeli, pazara nasıl çıkmalı, hangi değerler optional, hangi özellikler optional olmalı, kullanıcının ateş ölçeri ihtiyacı var mı burada? Bizim testerımız aslında B iki B modeldeki yol arkadaşlarımız olacak, sağlık kurumları olacak. B iki C modelde sloganımızı dahi değiştirmeyi de düşünüyoruz. Yani cebinizdeki sağlık ünitesi, kolunuzdaki bir sağlık, sağlık ünitesine dönsün istiyoruz. Ee, özellikle bunu e, ilgilenen yatırımcılar ile çok uzun görüşmek isteriz.
Pazara giriş stratejisini de anlatmış oldum sayede. Girişimimiz hangi aşamalardan geçti? üç D modelingimiz yapıldı, structure'ımız oluşturuldu, kapsam analizi ve e, sistem analizimiz gerçekleşti. İhtiyaçlarımız tabii ki e, finansal bir destektir. Ekibimizin ve projemizin desteklenmesi için. B iki B model için e, burada öngördüğümüz cihaz kullanacağımız özellikle lehim ve e, donanımlar gereği bir nokta altı milyondur ofis giderleri ve personel giderleri dahil olmak üzere. B iki C modelde ise e, artık bir seri üretim ihtiyacı olacağımız için bu konuda e, daha önce seri üretimde tecrübem olmadığı için iki basamaklı rakamlara çıkacaktır ihtiyacımız ve aynı yatırımcıyla devam etmeyi çok isteriz. Ekibimiz, e, projemizi ben bir bitki olarak görüyorum. Bu bitki de e, sevgili Murat Gezer hocamızın ışığı altında yeşerdi ve bu hallere kadar geldi. Kendisi sağlık enformatiği alanında e, çok yetkindir. Ülkemizde bir, bir sürü birçok kurum ve kuruluşları, yazılımlar ve projeler geliştirmiştir. Ben Barış Özgen, bugüne kadar e, seksen üzeri projede, yazılım projesinde görev aldım ve publish ettik. Altay Ertunç global firmalarda e, yöneticilik yaptı. Kendisiyle iki buçuk senedir bir yazılım firmamız bulunmakta ve geri kalan e, çok sevgili e, ekip arkadaşlarım ile aynı ekolde okumuş, gelişmiş ve mezun olmuş, iki buçuk senedir de birçok uygulamaya imza atmış e, bir ekip olarak karşınızdayız. Teşekkür ederiz.
Harikasın Barış. Ee, hiç beklediğim gibi değildi yani. Müthiş geçti.
<laughs>
Ee, ve gerçekten süreye de sadık kaldın.
Teşekkürler.
Ben bir ortaya bomba bırakıp kaçıyorum. Ee, o da şu, sen iki yıldır başka bir şirketin var, işler yapıyorsun bu kadarıyla.
Evet. Evet.
Şimdi bu e, nasıl olacak? Yani burada bayağı tüm vaktini harcayacağın bir proje var. O şirketten kendini harakiri yapacak mısın yoksa? E,
Tüm ekip dahil olacağız Fuat Bey. Şöyle ki e, aslında özellikle vurgulamak istediğim bir alan vardı. E, kurum ismi vermeyeceğim. Türkiye'de sağlık kurumları için çok önemli bir kuruma biz şu anda diyabet cihazı geliştiriyoruz ve e, artık public aşamaya geldi release modunda. E, ekibimiz tamamıyla bu sisteme adapte olacak ve biz dışarıdan artık iç ekibi finanse etmeyeceğimiz için yüzde yüz olarak teletıp takip, meditakip uygulaması üzerinde çalışacağız.
süper. Söz yatırımcılarımızın.
Ben bir şey çok merak ediyorum. Ee, bu değerler. Ee, şimdi yirmi yaştan elli yaşın değeri farklıdır. Ee, şeker hastasının tansiyonuyla normal birinin tansiyonunun değeri farklıdır. Bunlara ne tür değerler? Eminim ki tıp insanlarıyla beraber çalışacaksınız ama çok merak ediyorum o nasıl bir uygulamayla gerçekleşecek?
Ee, aslında e, sağlık kurumlarından hizmet alan herkesin tetkikleri bir veri depolama alanında storage ediliyor. E, buralardan özellikle doktor tarafında reçete yazılacakken bu verilerden de yararlanılıyor. E, bunlar hangi sağlık kuruluşu, hangi veri şemasıyla çalışıyorsa, birçok firma var Türkiye'de bunu gerçekleştiren, biz bunlardan beslemeler yapacağız. E, sebebimiz de webde storage etme sebebimiz de budur. E, sağlık kurumu ile entegre ol- olacak bizim web tarafımız. Analiz işlemini gerçekleştirirken özellikle.
Bir de şeker, çok özür diliyorum.
Ee, Barış Bey.
Ee, sorumun devamı şeker. Ee, normalde cahilliğimi bağışlayın. Belki hiç bilmediğim bir konudur ama kandan alınarak ölçülen bir şeyi koldan nasıl ölçeceksiniz? O kadar kolay niye bizim devamlı kanlarımızı alıp duruyorlar?
E, evet. <laughs> E, üzerinde bir buçuk senedir Ar Ge çalışmamız var ve şu anda e, çok kısa bir süre içerisinde kandan değer alınmadan release edilecek bir ürünümüz çıkacak. Bir devlet kurumu ile.
Okey. Tamam. Teşekkürler. Ben cevabımı aldım.
Sen ama Barış sanki en e, kötü projeyle bize geldin ya.
Ben de çok teşekkür ederim.
Diğer projeler daha bomba.
Bu çok güzel
<laughs>
Ha?
aslında bu da, bu da çok güzel bir proje.
E, ne bileyim ya Barış, maşallah projeler var ama hani en değerlisi mi bu? Söyle bakayım.
Bu en değerlisi. Özellikle B iki C alanında ben dünyada benzerine rastlamadım. Çok araştırdık.
Şimdi Barış Bey,
Umuyorum ki evet,
B iki C'nin Türkçesi mi? Nedir?
e, business to customer.
Türkçesi. Açılımını sormadım ki.
E, evet, yani direkt olarak müşteriye erişim, erişim diyebiliriz.
Ne güzel söyledim bak Türkçesi.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok pardon.
Türkçe konuşalım diyor Asiye Hanım. Şimdi Barış Bey, e, bu konuyla biz ilgileniyoruz.
<laughs> Buyurun.
Şöyle, e, Türkiye'deki bir devlet hastanesi ve özel hastane bizden e, üç ay önce Covid başlar başlamaz şöyle bir ürün istedi. Tansiyon ölçsün, nabız ölçsün ve ateş ölçsün. Araştırdık. Bu ürün Çin'de var. Ve bizimkiler burada bunu geliştirdiler. Hatta buna şöyle bir şey koydular. Bluetooth. Hastane bütün personele verilecek. Kol bileklik şeklinde nabız ölçüyor, ateş ölçüyor ve aynı zamanda tansiyon ölçüyor. Peki niye Bluetooth var? Ya hastane personeli ve doktorların hepsinin bunlar kolunda var. Gelen hastaya da bunu veriyoruz. Dolayısıyla hasta kiminle irtibata geçmişse bununla e, sistemden Bluetooth'la kontak kurduğu için görüyorsun. Doktorun ateşi mi yükseldi? Ana merkezde bunu görüyor.
Hemen çağırıyor doktoru. Senin ateşin yükseldi. Gel bakayım sorun nedir diyor. Ve sen kimlerle temasa geçtin? Elindeki telef e, şeyden e, bileklikten görüyor. Şimdi sizin üründe bir tek diyabeti ben gördüm burada farklı olarak. Onu da ben soracaktım. Asiye Hanım sordu. Bugüne kadar biz hani bunu kandan biliyoruz. Nasıl <laughs> alacaksın? Bu bir ikinci sorum. Ya bu kadar ürünü biz bir araya toplayınca ki şu anda bizim dediğimiz ürün de çok e, proaktif kullanamıyoruz yani. E, niye? Çünkü birçok şeyi üstüne koymuşuz. İşte Bluetooth olsun, nabız ölçsün, tansiyon ölçsün deyince ve küçük olsun <laughs> deyince iş karmaşıklaşmaya başlıyor. Siz bu kadar ürünü bunun üzerinde nasıl tutacaksınız? Bir prototip ürettiniz mi? Bizden yatırımcı olarak ne istiyorsun? Ne kadar istiyorsun? Ve kiminle çalışmak istiyorsun?
<laughs> Aslında şöyle, B iki B aşamamızda biz özellikle e, işbirliği kuracağımız has-, sağlık kurumları ile bunun e, teknik tasarım aşamasında tamamlamış olacağız Naci Bey. İlk üret-, üreteceğimiz cihaz e, bütçenin yeterli gelmesi açısından saat modelinde olmayacak. Ba-, benzer bir sürü özellik aslında akıllı saatlerde var. E, kandaki oksijen miktarını bile ölçebiliyor, e, nabzı ölçebiliyor. Holter de var bizim e, tasarlayacağımız cihazda. Holter aslında çok sıkıntılı bir süreçtir. Biz onu da entegre etmiş olduk. Şöyle e, cevap vermek istiyorum. İlk yatırım sürecimizde cihazı ne kadar küçük yaparsak bizim yatırım maliyetimiz o kadar artıyor. Onu söylemek istiyorum. Çünkü lehim makineleri ve katmanlı mimarideki gelecek e, cihazların, alınması gereken cihazların e, bütçeleri çok yukarıda ve ülkemizde üretilmiyor.
Doğru.
E, ilk yatırım maliyeti için B iki B, yani test aşamamız ve e, aslında gelir elde edeceğimiz Evet, evet, deneyim süresinde.
Ve, ve süre. Süre de önemli burada.
Süremiz on iki ay Naci Bey. Ee, ilk prototipin tamamıyla, çünkü kalibrasyon çok önemli. Özellikle diyabette ve tansiyonda ve holterde. Biz testleri dahil on iki ayda bitirmeyi planlıyoruz ve bir nokta altı milyon T L'lik bir yatırım beklemekteyiz. İkinci üretimde ise B iki C modelinde direkt olarak biz kullanıcıya erişeceksek dediğiniz gibi bu cihazın saat büyüklüğünde olması lazım. Bu cihazın saat büyüklüğünde olabilmesi için bizim iki basamaklı milyonlara ihtiyacımız var yatırım için. <laughs> Bu şekilde Naci Bey.
Yani iki milyon dolar mı diyoruz? bir nokta altı milyon dolar mı?
Evet.
T L mi?
<laughs> Belki de evet.
Ben e, Naci Bey'e katılıyorum. E, şu anda Uzak Doğu'da, Çin'de bu söylediğiniz saatler var.
Evet.
Niye saat uğrat, üretmekle uğraşıyorsun? Al onu, içine yazılımı göm. Oradan da e, veriyi bas.
Bu arada biz öyle yaptık.
Ee,
<laughs>
E, aklın yolu bir Naci Bey. <laughs>
Evet, evet. Ee, yani e, o kadar küçük yapabilecek bizim bir komponentimiz yok. Ee, onlar...
Zaten yapma diyoruz biz de. Orada var diyoruz. Yani gir Alibaba'ya bir yaz akıllı saat diye hani e, çuvalla satılıyor yani bu dediğin şeyler senin.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü dizayna para vereceksin, kalıba para vereceksin. Korkunç paralar onlar tabii ki.
Evet, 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 evet.
Gerek var, var orada.
E,
Git oradaki üreticiyle konuş. Ha orada işte şu yoktur, bu yoktur işte. E, sen de fine tune et onu şeyinle, e, yazılımınla. Direkt cloud'a bas geç yani. Niye saat üretmekle uğraşıyorsun? Anlamadım.
aslında B iki C modelde e, Holter cihazını küçücük bir saatin içerisine koymak çok mümkün değil. Çin'deki varyasyonlarında da. Orada bir arge yapılması gerekiyor. E, kalibre edilebilir cihazlar çok değil. Ya üzerinde çok deneyimlenmiş, saat harcanmış cihazlar olması gerekiyor. Aynı şekilde diyabet hastalığı için de öyle. E, Alibaba'da yüzlerce evet, çeşit saat var. Bunlar nabız ölçüyor, tansiyon ölçüyor, ateş ölçüyor bileklikten, küçük komponentlerde. Ama Holter ölçen, Holter, kardiyovasküler sistemin sağlığını ölçen herhangi bir saatimiz yok. Aynı şekilde kansız ölçüm yapan diyabet e, saatleri de var. Kansız ölçüm yapıyor. Hiçbirisi herhangi bir dünyada herhangi bir sağlık örgütünden onay almış değil şu ana kadar.
E, doğru söylüyorsun. Zaten sorun da ikinci sorun orası. Senin bunu bir şekilde onaylatman lazım. E, ben bir yılda da bunu alabileceğini zannetmiyorum. Doğrusunu söylüyorum. Hani üreteceksin, e, veriler doğru gelecek ki hani e, okeylenecek. Ondan sonra da sağlık kuruluşlarından bu tip şeylerin onayını almanın e, oldukça uzun olduğunu biliyorum. E, hani bahsettiğim bütçede şeyde hani sadece ve sadece e, e, alet olarak saati üretmek için bile bir noktada anca yetebilir gibi geliyor bana o zaman.
Evet. Evet, e, C E belgelerinde bir yılı aşkın sürelerden bahsediliyor özellikle iki B'de. E, şu anda mı?
Aslında net net en az bir yıl.
Evet, evet, en az, en az hatta doğru. E, biz benzer bir cihazı yine vurgulamak istiyorum. Bir sağlık kurumu ile geliştiriyoruz. Aslında bu bizim ilk aşamamız olmuş, aşamamız olmuş olacak. Sertifikasyon süreci nasıldır, nasıl alınır? Deneyimi de e, bu yandan sağlamış olacağız Hulusi Bey. Yani geliştirme aşamasında product olmasa bile biz o cihaz üzerinden product için C'ye başvurusu yapabilir kıvama geleceğiz gibi düşünebilirsiniz.
Son bir soru daha alalım. Kimin son bir sorusu oldu?
Ee, ben şunu merak ediyorum. Bu geliştirilen, şu anda devam eden, hatta sağlık kuruluşu, kuruluşuyla birlikte yürüttüğünüz cihazın upgrade edilerek bu özelliklerin ona entegre edilmesi bir sertifikasyondan sonra daha kolay olmaz mı süreç olarak?
Hı hı. Aslında bir nevi benzer bir yol izliyoruz şu anda Kaan Bey, bizler de.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
<laughs> O zaman aslında o projenin gelişmiş versiyonunu konuşuyoruz.
Evet, çok gelişmiş bir versiyon, evet.
Tamam.
Yani o zaman sözümü geri alıyorum. Sen en iyisini sundun bize. Değil mi Barış?
Evet, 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 evet. <laughs> Siz çok beğenmediniz galiba ama <laughs> en iyisi buydu.
Ya hayır, benim tek takıldığım şey, belki yatırımcılar da aynı fikirde. Hani, e, sen dört özellik bir arada diyorsun ama bazen de bir artı bir artı bir artı bir dört etmeyebiliyor. Bazen üç ediyor. Ya bazen hani on ediyor ama, e, hani orada biraz kafası karışık bence herkesin.
Evet.
E, yani şey bu, durum bu. E, yatırımcılarımız tarafında, e, Barış Beylerin projesine bir sonraki aşamaya geçmek isteyen var mı? Bir son öyle bir soruyla kapatalım.
Biz Barış Beylerle bir deep dive yaparız Careers Forum olarak diye e, öyle bir şey söyleyeyim.
Biz de bizim ekiple bir tanışmalarında fayda var. Çünkü biz zaten bu ürüne benzer bir ürün üzerinde şu an çalışıyoruz. Ben Hulusi Bey'in dediği gibi yurt dışından getirttim. Ürünü koydum. Benchmarking yapın. Beni fazla uğraştırmayın. Bu ürünü çıkarın dedik. Çalışıyor bizim yazılımcılar şu anda. Bence birlikte bir şeyler çıkabilir.
Barış, Barış rakip listene bir tane daha ekle hemen.
Geliştirilebilir.
Evet.
Evet. Bizde şey yok. Holter cihazı yok. <laughs>
<laughs>
E, iyi ya, güzel.
Ve ürün bu kadar da kalacak mı Barış? Yani beş fonksiyon mu kalacak mesela? Daha sonra buna e, sadece yazılım ekleyerek yeni bir şeyler eklemeyi düşünmüyor musun?
Evet, mümkün, mümkün Hulusi Bey.
Ya da
Özellikle B iki C modelinde B iki B'deki e, o yaşayacağımız test aşamasında zaten biz hangi değerleri, hangi özellikleri optional yapmalıyız? Acaba cihaza, saate biz satürasyon da mı eklemeliyiz? Zaten yazılımımız bunu destekliyor. Veya nabız, tansiyon ölçeri çıkaralım da nabız ölçer mi ekleyelim sadece gibi. Birçok komponent destekleyecek.
veya Holter'i belki çıkartmak lazım. Bilmiyorum, Holter sıkıntılı.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, bayağı sıkıntılı.
Daha hızlı piyasaya girmek adına, yani go to market'ta yer alabilmesi için. <clears throat>
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz Barış.
Çözüm ortaklığına hazırız Fuat Bey biz.
E, efendim?
Çözüm ortaklığına hazırız Barış Bey'le.
E, tamam, süper.
Çok teşekkürler Naci.
Barış, bence, e, bir, bir sürü güzel destek aldın. Projen de çok güzeldi. Sunumun da çok iyiydi.
Çok teşekkür.
Seni uğurluyoruz. E, ekibine de çok selamlarımızı ilet lütfen.
Çok teşekkürler.
Sevgili Barış Özgen bizlerleydi. Teletıp Medya Takip Projesi'yle.